Acaba bu nasıl biri çıkacak? Spor yapıyor mu? Severiz. Psikolojiyle ilgileniyor mu?
Geçen bir belgesel seyretmiştim aslında kıskançlık. Orta çağda çok doğal bir duygulardan bir tanesiymiş, hatta espri, komedinin ilk başlangıçlarından bir tanesiymiş hatta kıskançlık. Ondan sonra boyut değiştirerek daha kötü anlamlara ve daha farklı yerlere çekilmiş. Yani kıskançlık bir başkasında olan bir şey, sizde olmayan bir şeyi istemek ve onu elde etmek için başka yollara başvurmak demek.
Kadın ruhundan anlıyor mu?
Ve en önemli sorum. Akşam işin var mı?
<laughs> Bu akşam konserimiz var, sizi de bekliyoruz.
Aha, konser! Arkada kuliste oturur muyuz efendim?
Tabii ki, tabii ki. Seve seve.
Tamam, şahane. Okey.
Konserden sonra?
Konserden sonra dedi.